Bitest Kişilik Sistemi Kurumsal Paneli. Bitest Kurumsal Panel'in işinize fark katacak özellikleri. Kişilik tipinin genel özellikleri. Testin uygulandığı personelin verdiği yanıtlara göre kişilik tipine ait detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Güçlü ve geliştirilmesi gereken özellikleriyle gelişimi için yöneticilere öneriler. Test sonucunda oluşan verilere dayalı olarak kişinin güçlü ve geliştirmesi gereken yönlerinin yanı sıra geliştirilmesi gereken bu yönlere dair yöneticisinin bu alanda nasıl yardımcı olabileceği hakkında öneriler içermektedir. Bireysel yetkinliklere ilişkin değerlendirme sonuçları. Testten alınan geri bildirime göre bireyin kurumsal yetkinliklerini ve bu yetkinliklere ne oranda sahip olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Kişiler arası iletişim ve liderlik tarzı. Kişinin diğer bireylerle nasıl iletişim kurduğunu ve olası bir liderlik senaryosunda nasıl hareket edeceğini öğrenebilirsiniz. Temel motivasyon kaynakları ve iş yapma tarzı. Kişiyi iş yapmaya yönlendiren temel motivasyon kaynaklarını ve buna bağlı olarak çalışma ortamında ne tür davranışlar gösterebileceğini anlayabilirsiniz. İçinde yer aldığı takıma olası katkısı. Panel, personelin görev alabileceği ekip ya da ekiplere ne tür bir katkıda bulunacağına dair bir simülasyon oluşturmanıza yardımcı olur. Ast üst ya da denk pozisyondaki farklı kişilik tiplerindeki bireylerle uyumu. Personelin içinde yer aldığı hiyerarşinin farklı konumlarındaki bireylerle ne oranda uyumlu olabileceğini öğrenebilirsiniz. Personele uygulanan test sonucu edinilen bu bilgilerin yanı sıra pozisyon yetkinlik analizi, belirlenen pozisyonun yetkinliklerine uygunluğun belirlenmesi ve bu pozisyona dair profil oluşturma, gerekli yetkinliklere en uygun kişinin belirlenmesini sağlayabilirsiniz. 360 derece değerlendirme sistemi. 360 derece değerlendirme ile kişinin astları, üstleri ya da denk pozisyondaki diğer kişiler tarafından kurumsal yetkinliklerce değerlendirilmesi olanağı kazanabilirsiniz. Eğitim ihtiyaç analizi. Kişinin test sonucu aldığı değerlendirmelere göre eğitim ihtiyaç detaylarını görebilirsiniz. Bitest kişilik sistemi kurumsal paneli iş görüşmelerinde süreci kısaltma ve isabetli seçim olanağı sağlar. Ekip oluşturmada simülasyon oluşturma becerisi sayesinde işlevsel çözümler üretebilirsiniz. İnsan kaynağının optimum verimlilikle kullanılmasına zemin oluşturur. Personelin gelişim sürecine isabetli öneriler sunar. Bu özellikler haricindeki lisans satın alma, yeni kod oluşturma ve ilgili kişilere kod atama, 360 derece değerlendirme sürecinin yönetimi benzeri tüm yetkiler firmanızın insan kaynakları biriminin kontrolünde olacaktır.